Evet hocam, Galatasaray'ın yarınki maçı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Galatasaray yarınki maçta kendine yakışır biçimde oynayacak. üç puan, bir puan kaybederiz ama Galatasaray her zamanki gibi. Yani kendine yakışan hücum futbolu oynayacak. Yakışanı yapacak. Kazanmaya çıkıyoruz. Doğal üzerimizde baskılar da var ama yani seyirci geliyor maça. Yani taraftar istiyoruz. Bir maç kaybediyorsun, istifa diyorlar ama şimdi yarın büyük final. Kazanacağız yani.
Peki hocam, skor tahmininiz var mı?
Ee, şimdi biz teknik ekip olarak skor tahmini yapsak bir sıfır onlar yenecek diyorum ama o zaman ona göre önlem alırım. Biz bahis ya da şey oynayan insanlar değiliz. Ya bir skor tahmini dilerim bir sıfır olsun, iki üç biz yenelim ama kaç olursa olsun yani.
Peki hocam, kadroyu belirlediniz mi?
Kadro aklımda belli. Ee, şimdi Galatasaray'ın sezon başından beri bir on biri var yani ama on, on dört kişi, on beş kişilik değişen bir kadro yapımız var ki bu da başarıyı getiren bir yapı. Ama şimdi on bir derken mesela daha belli değil ama sayacak olursam kale belli, sağ bek, sol bek. Siz de biliyorsunuz. Ben bana başka çeşitten daha önemli sorular sorun.
Peki hocam, basında çıkan hakkınızdaki spekülasyonlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bunlar olacak. Yani hem ben büyük böyle teknik direktör herkesin başına geliyor. Şimdi Galatasaray yönetimiyle bir sorun var diyorlar. Yok. Taraftarla yok. Futbolcularla yok. Ve sorun çıkartan kim? Medya. Nereden biliyorlar? Bizi mi dinliyorlar? Ayrı bir suç yani. Başka?
Hocam, taraftarlar istifa Terim diye bağırıyor. İstifa etmeyi düşündünüz mü?
Ee, şimdi taraftarlar, ya insan. Her insanda olabilir. Ben de insanım, hata yaptım. Zor bir dönemden geldik. Sonuçta neredeyiz? UEFA Kupası finalindeyiz. Taraftar ne zaman istifadeye vardı? Ligde Fenerbahçe'ye yenildiğimiz zaman. Ligde nasıl? Lider. U E F A'da final. Bağırıyorlar mı hala? Sorun çıkaran yine medya.
Peki hocam, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak hmm, yarınki maç stres doluyuz tabii. Oyuncularım, genç oyuncular var. Emre var. Çok genç oyuncularımız var ama bunların abileri var. Hacı var, Hakan var, Bülent var, Taffarel var, Popescu var. Biz böyle bir sistem içinde Türkiye'yi Danimarka'dan kupayı getirmeye çalışacağız. Başardık, başarmadık. Ama Galatasaray olarak yarın kazanacağız Türkiye adına. Çok teşekkürler.
Peki hocam, teşekkür ederiz.